Evet, bunu kestin. İyi, hadi bakalım. İbiğini kestin. Ters.
Biraz daha mı lazım?
Şöyle olabilir. Toprağı çapaladığın zaman bunu koyacaksın. Gömülecek o oraya. Böylece hani eğimi ayarlanmış olacak. Ne kadar akıllıyım değil mi? Of, çok sıcak. <laughs> Bana da yaranılmıyor ha. Geçen hafta of çok soğuk deyip duruyordum. Ama yani çok hızlı bir değişim ya. Beni gördüler herhalde. Ondan sustular. İzmir Bayındır Alankıyı'dan günaydın. Sıcak bir yaz gününden diyeceğim valla. Yani inanılmaz hızlı değişimler bunlar. Geçen hafta dondurucu soğuk. Hani neredeyse kar yağacak ama şimdi korkunç bir sıcak. Hani geçen yıl Temmuz'da böyle sıcak olmuştu ya. Onun yani ona yakın bir sıcak. Sabah üstelik. Sabah saatlerinde böyleyse saat şöyle öğlen 1-2'yi falan düşünemiyorum. Biraz önce komşularla konuştuk. Dedi ki bu yaz gerçekten su sıkıntısı olabilir. Çünkü kar yağmadı. Yağmur da öyle uzun uzun yağmadı. Geçen yıl Mayıs, Haziran'da çok yağmur yağmıştı. Bakalım bu yıl o olacak mı? Ama Haziran'da yağan yağmur da sıkıntı çünkü o da ürünleri mahvediyor. Bahçe ota boğulacakmış aslında. İyi ki koyunlar yemiş. Buna rağmen bu kadar uzamış. Evet, su azalıyor. Bu yıl Temmuz'u çıkarmayacak.
Annem sen bu yaz bize şeftali mi vereceksin?
Aa, şeftali mi o?
Evet. Ya bir şeftali çiçeği bir anda insanın içini kıpır kıpır edebiliyor. Yüzünde böyle bir gülümseme yaratıyor.
Çok güzel.
Geldi, attı kendini buraya. Oradan çıkar mısın cız cız? Çık annem. Fena halde talan etmişler ortalığı. Hazırlıklar başladı. Kümes için malzemeleri hazırlıyoruz. Hayatım, bu kuş yuvalarının deliğinin altına bir tane çubuk yapmamız gerekiyormuş. Kuş yoksa konmazmış.
Evet, mantıklı.
Bahadır kendine yeni ciciler almış. Daha doğrusu kendine demeyeyim, bize diyeyim, değil mi?
Ben onu getirdim de ağzımdan aldım.
<laughs> Aa, güzelmiş, hafifmiş, tam benlik. İş yaparken böyle bir delme ucu takıyorsun, bir işte vidalama ucu, onu çıkar, onu tak, onu çıkar, onu tak. Zor oluyor, zaman kaybettiriyor diye bir tane böyle matkap, yedek matkap aldı. Hadi cız cız, hareket başlıyor. Kuş sesleri, oh çok güzel.
Sana bunu öğreteyim.
Heh.
Nasıl test, tilki kuyruğu.
Ha, bıçağı nasıl değiştiriliyor?
Şimdi şurada görmüş olduğun tırtıllı şey var ya.
<clears throat> Hı.
Bu tırtıllı şeyi şöyle çeviriyorsun elinle.
Heh. Herhangi bir yere basmadan.
Hayır, çeviriyorsun, çıkarıyorsun.
Ha. Ha.
Sonra çevrili vaziyette diğerini getiriyorsun.
Tamam.
Tık diyor, bırakıyorsun, tamamdır. Bu kadar.
Ha, güzel. Çok güzel.
Şunu çeviriyorsun sadece.
Aha. Ve tilki kuyruğuyla keserken burayı yaslıyorsun. Keseceğin yer hayatım. Ben de sana onu öğreteyim.
Teşekkür ederim.
O zaman dekopaj gibi oluyor.
Evet.
Ben onu yaparken keşfettim.
Bir deneyeyim.
Bak mesela getir, ben keseyim. Mesela buraya dayıyorsun. Dayadığın için bu kıpırdamıyor ya.
İyi, güzel değil mi?
Evet. Güzel bir kesim oldu. Dümdüz. Şimdi ben bunun sehpasını da getireyim. Tripodu kuralım. Bizi izlemek isteyenler, ne yaptığımızı görmek isteyenler görsün.
Şunları zeminde mi kullanalım, yanda mı kullanalım anlamadım. He?
Şu olukluları yanda kullanırız, düzleri şeyde kullanırız. Kısa.
Tamam.
Getirelim uzunlardan. Hatamızı göstereyim. Üste konan çerçeve bununla sıfır olmalıydı. Gerçi bu tarafta çok önemi yok ama bazı yerlerde mesela burada çok dışarıda kalmış. Evet, onun için de önce altı kapatacağız. Yan duvar olarak kapatacağız şuraları. Çünkü şey dedi komşular, kışın bizim burası yayla olduğu için çok soğuk oluyor ya. Alttan dedi rüzgar almaması gerekiyor. Onun için altını kapatacağız. Yan duvarları kapattıktan sonra şu üst zemini o yan duvarlarla kucaklaştıracağız. Böylece sıfırlanmış olacak. Ondan sonra üste çerçevesini koyarız. Zaten temeli atmak asıl hesap kitap işi.
Evet.
Şimdi var olan malzemeleri getirdik hepsini. Yetmezse elimizde malzeme bol. Eski tahtaları kullanmanın bir handikapı da içinde çivi, vida falan olabiliyor. Fark edemezsek makinelerin, daha doğrusu testerenin vida vida dişlilerini hallediyor.
Bu çivi mi ya?
İyi ki vidaymış bak. Oo, yeni matkap da iş görüyor ha. <laughs> Evet. Motorlu testere kadar hızlı değil ama gene de daha güvenli.
Evet. Şimdi ayak.
Niye coştu bunlar birdenbire? Yılan mı geliyor acaba? Olabilir ha.
Şimdi yan taraf.
Karşı tarafı yapalım, sonra içine oturturuz yanları.
Tamam, hadi bakalım gel.
Kurbağalar serenatlarına devam ediyor. Çok yoğun geliyor. Biraz önce Mustafa ile Handan geldi. Onlarla oturmak için mola verdik. Hatta dedik ki sadece şunu çaktık. Ondan önce de gelenlerimiz olmuştu. Ne güzel. Gelen giden eksik olmasın valla.
Bunu yaptık. Handanlar geldi. Şimdi onları yolcu ettik. Kaldığımız yerden devam. Bu bir pencereli şeydi. Dedik ki alta hayvan girmesin. Aşağıyı niye kapatıyoruz? Kışın özellikle aşağıdan rüzgar aldığı zaman soğuk olabilir dediler. Biz de onun için kapatıyoruz. Vallahi kim ne derse yapıyoruz. Elemana baksana nerede?
Hani
Gidip de yatağında yatmak yerine, güzel minderde yatmak yerine bize yakın olmak istiyor. Onun için annesinin güzel oğluşu ya. Anne. Nasıl da güzel bir çocuk bu. Nasıl da güzel bir çocuk bu. Tamam, sen burada uyu. Annem. Annem.
vidalayacağım da köşelerden vidalayacağım değil mi?
Heh.
Şuralardan vidalayacağım. Ama kuşağa denk gelsin istiyorum.
Tamam, sen kuşağın üzerinden vidala.
Evet. Şu köşeyi tutturdum böyle ama
Yok yok, kuşaktan vidala.
kuşak nerede?
Diyoruz ki seviyeler eşit olsun. Yani tahtaların araları hani sıyırırken gelebilir mi?
Gelsin mi oraya?
Yok, gelemez daha.
Gelemez mi?
Hı hı, gelemez.
Şimdi
Yalnız bu gene alçakta kaldı. Şu ortası, şu kısmı.
orası mı? O zaman o kısma bir tane daha koyayım. Burası yüksekte kaldı çünkü. Buraya gerek yok o zaman.
Evet.
Şöyle yapacağım.
Heh.
Şunu ittireceğim oraya.
Bir daha açalım bunu. Şöyle yatıralım.
Bak şunu ittir. Tamam.
Evet.
Tamam. Şimdi koy.
Heh, biraz daha sana gelmeli. Evet. Evet, şimdi iyi.
İyi değil mi?
İyi. Yani çünkü gübrelerini sıyırırken sıkıntı olmasın istiyoruz. Heh, evet.
Oldu mu?
Bence oldu.
Dur bir dakika. Heh.
Evet, bence oldu.
Tamam mısın?
Hı hı.
Aa, şunun da şurasına bir daha atayım. Atmamışım.
Tamam.
Hem ikisini birden yatırmış olalım.
Hakikaten çardak gibi de oldu vallahi. Heh.
Aa.
Düşünsene, sıfır ağaçlarla çalışıyor olsaydın şimdi.
Bura tamam. Şu ortaya koyacağız.
Heh, ortaya koyacağız. Sıfır ağaçlarla çalışıyor olsaydın hemen işte kaça kaç drolit.
Şunu
Heh. Evet. Bırakıyorum.
oldu mu?
Oldu bence.
Oldu mu diyor.
Bence oldu, evet.
Tamam. İleri geri nasıl? Tamam mı?
Ha.
Dur.
Evet, son artık zemin bitiyor. Ondan sonra çerçeveleri yapıp yapıp üstüne, çok büyük oldu ya.
Ne?
Yine de çok büyük oldu.
Bu böyle olduğuna dua edeceksin.
Ya.
Neden biliyor musun?
Heh.
Çünkü şeyle kalmayacağız. Ben sana söyleyeyim.
10 tavukla kalmayacak mı diyorsun?
Hayır.
Bence kalmalı. Yani ya bahçe yapacaksın ya
Hayatım civciv çıkacak. Çöpe mi atacaksın, yiyeceğim mi? Söyle bana. Civcivi ne yapacaksın onu söyle.
ben tutamam ki zaten hayvan şey yap. Kanatları biliyorsun. O pır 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 etti mi kanatları, ben mümkün değil yanaşamam.
Ben tutarım.
Ben yılandan, fareden, onlardan korkmam ama kapalı alanda kuştan, kanatlılardan korkarım. Yani bu kümesin içinde tavuk varken ben girip yumurta alacağım zaman bir pırr etse ben bittim. İşte onun için ben de girmeyeceğim. Folluk yapacaksın şeye. Yumurta alacağım yer yapacaksın dışarıdan. Yumurtayı ben oradan açıp alacağım. Sanki böyle Temmuz Ağustos'tayız gibi falan hissediyorum ben ha. Sadece sıcaktan dolayı değil, seslerden dolayı da. Yani havada öyle bir hal var.
Kuşlara baksana, cucup cucup. Ayvalar artık tamam diyor. Hazırız diyor. Çiçeklerini açacaklar. İyi bak, bizim kirazlarda hala hareket yok. Bu güzel bir şey. Tamam.
Bir ara verelim.
Taban oldu. Bir mola verelim.
Evet.
Vallahi sen çalışıyorsun, ben yorgun hissediyorum kendime. Sıcak çok yıpratıyor insanı. Bir de bu boyanacak değil mi?
Aynen. Sadece şey de yapabilirsin.
Kireç mi?
Bembeyaz olur kireç. Güzel de olur. Hem de sağlıklı olur.
Evet.
Bence. Ha, şey olabilir. Altı beyaz, üstü mavi olabilir. Mavi de çok güzel. Çivit.
Aha.
Toz çivit var ya, toz çivit boya.
Evet. Ama işte şey korumaz yağmurdan, nemden.
Şey alalım.
Yağlı boya.
Alaçatı mavisi.
Evet, şu şeyi boyadığım var ya. Şu boya.
Heh, aynen o.
Evet. O maviden. Evet, mavi akrepleri de kovalıyor ama bir tavuklar zaten yiyecek akrepleri. Ayrıca <laughs> burası yayla olduğu için burada akrep görmedim daha. Evet, açılsın hazine sandığı. <laughs>
Onları bile kullanabiliriz ya.
Onları gagalar hayatım. Var ya, hiç buradan çıkaracağımızı düşünmedik mi?
Ne?
Hani daha çok var nasıl olsa falan duygusuyla mı? Biz bunları yığdık böyle. En altta kaldı alacaklarımız. Evet, malzemelerin üstü açıldı. Ortaya çıktı. Artık taşıma başladı. Ya biz de bir alemiz. Hakikaten niye biz en alta koyduk ama önce depo yapılacak, ondan sonra o yapılacak diye düşünüyorduk hep. Değil mi? Depo hemen başlar diye düşünüyorduk ama depo yapımı bayramdan sonra kalınca işler böyle oldu.
Evet.
Tekrar <laughs> açtık, tekrar bunları buraya yığdık. Şimdi taşıyoruz. Sen de yardım etmiyorsun anca miyav miyav. Annesinin güzel kuşu. Heh. Baba şimdi diyecek ki yeter, uğraşma onunla, hadi işimiz var diyecek. Hadi diyecek. Hadi kalk. Git bal kızla oyna sen. Tamam, malzemelerin bir kısmını getirdik. Getirmeye devam <laughs> ediyoruz. Yalnız bu tahtaların üzerinde çok çivi var. Önce o çivilerden temizlememiz gerekiyor. Herkes eline bir keser alsın bence.
Evet, tahtalarımızı hazırladık. Şimdi kafesini yapacağız. 3,25 değil mi hayatım? Malzeme nereden geldi? Bahadır'ın sac işi yapan bir arkadaşı var. Yurt dışından sac getirirken, ithal ederken bunları o sac rulolarını büyük tırlarda hani kaymasını engellemek için falan kafes olarak kullanıyorlar. Onun için de çivi tabancasıyla atılmış. Bak burada çivi kaldı. Çivi tabancasıyla atılmış bir sürü çivi var üzerinde hepsinin.
Biliyorum, o oraya keseceğiz. Şu kalmış, onu yapalım.
Bazen böyle çaprazdan falan atmış oluyorlar. Onu çıkarmamız zor oluyor. Bir de çivi tabancasıyla atılan çiviler diğer çiviler gibi değil. Daha çabuk deforme oluyor. Ha, ben onu işte çıkaramadım. Evet, kesin başlasın. Hayatım daya bak oraya. Ha. Ayağın bak. Birdenbire böyle kayıverirse tam dizine denk geliyor. Lütfen ona dikkat. Şimdi şu son uzun parça. Biraz buraya ittir. Azıcık daha. Heh, evet. Şimdi dur oturayım üzerine. En güzel mengene. İşte bu. O kadarcık tahtadan bu kadar çivi çıktı işte. Çivi tabancasıyla atılan çiviler bunlar blok blok oluyor ya onlardan. Çok bağırıyorlar bunlar ya. Bir de gece de böyle bağırıyorlar ha. Sabaha kadar bu sesle uyuyorsunuz. Ama çok güzel. Bir de şu anda hani o yavşan denilen bir bitki var ya, hani naneye benziyor. İşte onun kokusu bastığınız yerlerde böyle ezildikçe ortalığa yayılıyor. Çok güzel mentollü bir koku. Aa, kızılcığa dönmüş bunlar artık. Yani sarı sarı çiçekler değil, kızılcıklar. Pembiş pembiş görünmeye başlamış. Tabii önce yeşil oluyor. Ondan sonra kızarmaya başlıyor. Çok uzun sürede oluyor. Yani nereden baksanız Eylül'e falan denk geliyordu değil mi kızılcık? İnsan nasıl unutuyor ya? Bak kesilen söğütler. Şu anda <laughs> bu söğüt kesik ama herhangi bir yerden suya değmiyor, toprağa değmiyor. Yerdekilerin hepsi öyle.
Bak yeşeriyor. Kabuğunu soymadığınız sürece söğüt hemen tutmaya eğilimliymiş. Onun için zaten bu çalılarını falan toplamamız gerekti. Bunları yığdım böyle. Bu yığıntılar da işte çit yaptığımız zaman kullanacağımız yığıntılar. Çitin içini dolduruyoruz ya. Yarın kepçe geliyor. Hem şuraları bir temizletelim. Derenin şu bölgesi çok fazla böyle o kesilen çalılar falan var ya. Onun için hem şöyle bir açtıralım, temizleyelim. Hem de foseptik çukuru kazdıracağım bir tane daha. Hazır o depo yapılacak olan yere bir tane de bahçe tuvaleti, düzgün bir bahçe tuvaleti istiyorum. Onun foseptik çukuru da bu tarafta olsun. Köylerde doğal olarak kanalizasyon yok. Yani köylerde kanalizasyon hizmeti yok ama o katı atık gideri miydi? Neydi? Ay su parası sizlere de çok geliyor mu? Ben İzmir'deki evin su parasına 2 aydır böyle sinir oluyorum. Çünkü kullanılan su 7 ton ve bunun karşılığı da 154 lira yazıyor faturada. Ama ödememiz gereken rakam 372 lira. Yani 154 liranın üzerine durmadan o vergi, bu vergi, şu vergi. Ay 3, yani bakın 154 iki katı bile değil. İki katından fazla ödeme yapıyoruz. Korkunç rakamlar. Bu taraf 1.70 olacak. Akarını o tarafa vereceğiz. O taraf biraz daha az olacak. Ama şunları kesmeye kıyamadık. Dedik kısaları kullanalım. Yani elimizde evet bu malzemeden çok var ama yani daha yapılacak çok şey çıkabilir. Ha şimdi şey diyenler yine olabilir. Hani bunları neden önce ahşap koruyucu sürüp de kullanmadınız ya da hani ateşe tutup böyle yakılıyor falan ya. Ona gerek yok çünkü bunlar fırınlanmış ağaçlar zaten. Yani ham hali değil. Çünkü yurt dışından sınır geçişlerinde o zorunlu kılınıyormuş. Onun için bunlar zaten kuru, ilaçlanmış öyle ağaçlar. Onun için gerek yok dediler. Kıyamadın değil mi?
Ben bir tane. Bak.
Bak yine çivilerini çıkarmamız gerekiyor. İşte böyle. Bak burada çivi, orada çivi, orada çivi. 2, 4, 5 tane burada gördüm. Çıksın bakalım bir yerlerden. Diyorum ya bazen köşeden köşeye de.
Oo, onda çok çivi var ama.
Hangisinde?
Şu alttakinde.
Bunda mı?
Baksana. O kadar çok çivi var ki.
Olsun.
Benim çivisini çıkardım. Oo, bu bile 2.30 hayatım.
Ne?
Bu bile 2.30.
Tamam.
İyi ki günler uzadı ha. Değil mi? Düşünsene şimdi kışın bu saatlerde oho gece olmuştu. 1.72.
Tamam.
Çok mu alçak oluyor ya?
Bu.
Gayet de yeterli.
Girebilirsin. Yani ben bile girebilirim için.
Tabii canım, benim boyum 1.62.
Ben girebilirim.
Hatta kısalmışım, 1.60'tır artık. Şu anda 1.60'ın yanında duruyorum. 1.60 mıyım?
Biraz.
Diyorum ki hani Ahmet Çakır, Filiz'le Deniz gittiler Ahköy'ü Maha yardıma, el birliğiyle çardak yaptılar.
Hı.
Şimdi keşke diyorum bize de gelselerdi bugün.
Çok güzel. Kümes yapsaydık.
Valla yani siz birkaç erkek birleştiğiniz zaman çok daha hızlı yapardınız, tak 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 tak.
Evet, hızlı olurdu gerçekten.
Yani
Neyse. Sağlık olsun. Alayım.
bu işi yaparken ben de sabitleme işini yapıyorum. Kaymasın diye üzerine oturuyorum. Yani mengene görevini ben görüyorum.
Evet. Yoksa mümkün değil.
Bu sesler ne ya? Sanki bir yere bir şey dökülüyor gibi.
Bilmiyorum.
Taş mı döküyor muhtar yoksa? <laughs> Pazar günü seçim var.
Şimdi hayatım açsana.
Oy kullanacağız ya. <laughs>
Bizim vidaya ihtiyacımız var ben.
Evet evet. Sen vidaya bak.
Gideyim bir.
Ben bir pilav mı yapsam?
O zaman ara.
Arayayım. Handanları da arayalım. Hem de şu dışarıda yiyelim yemeğimizi. Hava gayet güzel çünkü. Vallahi içeri girilecek hava değil.
Evet arkadaşlar, hava karardı.
Bugünlük bu kadar. Şöyle son durumu söyleyelim. Ortalığı toparladık. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle yapıyorum. İzah edeyim size. Yan duvarları burada hazırlıyorum. Daha sonra bunları arka ve ön ayağa kaldıracağım. Tabii ön biraz yüksek oldu. Arka biraz alçak olacak. Akarı arka tarafa vereceğim. Yan duvarları da yaptıktan sonra duvarların artık şu odacıkların içerilerini dolduracağız. İki tane kapı düşünüyoruz. Burası 3.20'ye 2.10. Şimdilik 10 tavuk koyacağız ama daha sonrasında adet yükselebilir diye bu kadar büyük yaptık. Bize bu kadar büyük geldi. Aslında belki de büyük değil. Olması gereken belki bu ama biz bilmiyoruz. Yani ilk defa bir tavuk kümesi yapıyoruz. İnternette çok var. Baktık ettik. Yani şimdi buranın şartlarına uygun bir kümes olması lazım. Burası yayla. Yayla olduğu için soğuk oluyor. Hava şartları biraz daha sert. Sert olduğu için daha korunaklı bir şey olması gerekiyor. Şimdi internette bakıyoruz. Basit düzeneklerle yapıyorlar kümesler. Onlar da güzel ama bulundukları iklime göre yapıyorlar. Ve her daim orada oldukları için, başında oldukları için şöyle basit bir düzenek yapıyorlar. Ama bizim öyle bir şansımız yok. Biz bazen birkaç gün bırakabiliyoruz. O yüzden korunaklı olmasında fayda var. Yalnız bu sene inanılmaz bir susuzluk gümbür gümbür geliyor diye düşünüyorum. Eğer Nisan ayı, Nisan yağmurları gibi derler ya. Eğer o yağmurları çok şiddetli ve yoğun olarak yağarsa o yağmurlar bir nebze içimiz rahatlar. Ama bu şartlar altında böyle giderse çok zor. Çok zor. İnsanın içeri giresi gelmiyor kuş seslerinden. İnanılmaz güzel, inanılmaz huzurlu. Ben sizi biraz kuş sesleriyle baş başa bırakayım. En güzeli sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.